Çeço ve Çeçive ile İşbirliği Ödül Töreni'nde Batuhan Bey ile beraberiz. Batuhan Koşar, kendisi HK Garden Restoran'ın kurucu üyelerinden. Hoş geldiniz Batuhan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugünkü organizasyon hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Bugünkü organizasyon gerçekten çok özel ve kıymetli bir organizasyon. Biz de burada olmaktan çok mutluyuz. Gelecek nesillere bırakacağımız miraslarımızdan bir tanesi çevre zaten. Bununla ilgili de bireysel olarak değil, daha çok şirketlerin de sorumluluk üstlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biz de bu projeyi canı gönülden destekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Doğa, çevre ve çocuk ekseninde yapmış olduğunuz başka projeler var mı?
Biz tesislerimize zaten bu çevreyle alakalı çevre yönetim sistemlerine ve personellerimize bütün eğitimlerini sağlıyoruz. Zaten tesislerimizde de doğamızı korumak ve sürdürülebilir bir gelecek sağlamak için bütün önlemlerimizi almış bulunmaktayız.
Çok teşekkür ederiz Batuhan Bey. Teşekkürler. <laughs>
Evet.